Em hatin te bibînin delalê delalê, em hatin te bibînin şêrînê û hevalê, te ji birakê xwe re birevînim delalê delalê.
Ağlıydın, ne oldu? Gel buraya. Yeğenim benim. Kaçma, gel. <laughs> Cahit abi.
Neye bak hele ya. Namusuma var ya bir tane
Yeğenim. Aslan yeğenim. Gel. Ne yapıyorsun? Kaçmasan oğlum.
Hayırdır oğlum?
Doğanın güneşi, sen ruhun ateşi, sen barışın gelsin.
Borcu kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele, hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namus.
Kürt annesi çocuğu evden çıkınca dikkatli ol demez. Kurban atebim layımı karşı kesine der.
Durma durma.